Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sonra sonra birinci bölümdeyiz. Ve kanalın ilk videosu arkadaşlar. T M'nin ilk videosu. Hemen şöyle ortadan istiyorum. Zone seksen beş adlı map'teyiz. Kılıç kaçırdım. Adam ortada ve bize target atacak. Neyse, rotama da gidemedim. Şuradaki rotama gitmek istiyorum hemen. Şuradaki tier bir. Arkadaşlar bu arada texture pack'i hiç sormayın. Kendim yaptığım bir mix texture pack, hiç çizim bana ait değil. Boşuna sormayın. Ama istiyorsanız atarım, benim sıkıntı yok. Atarım işte arkadaşlar, öyle dediğim gibi video demiyorum. Az önce S U, S U dört adlı map geldi. Çok severim o map'i kendisini. <clears throat> Kendisine selamlar diyecek halim bile yokken. Neyse işte sizin için video çıkartıyorum. Saat gecenin üçü. Texture pack de hala bitmedi arkadaşlar. Daha yeni başladım texture pack'e. Hatalarımı düzeltmeye çalışacağım. Kusura bakmayın hatalarım varsa arkadaşlar. Ama gayet benim için hoş gözüktü gözüme. Şöyle şurada bir yerde bir tane chest olması lazım. Şöyle altlara bakıyorum belki çıkar. Üstten bir tane epic vardı hatırlıyorum. Bu değil ama. Hala texture pack'in şey ayarlamaları bitmedi arkadaşlar. Ayarlamaları biterse paylaşırım siz isterseniz tabi. <clears throat> Ama benim şimdi hoşuma giden bir texture pack. Bir yerde epic vardı. Neredeydi orası? Hiç aklıma kalmadı. Uçak mı, helikopterde miydi ya? Hatırlamıyorum. Neyse burada bir tane epic vardı, onu hatırlıyorum ama. Orada chest yok mu? Neyse şansımız kötü. Neyse açık kapı. Hemen şuradaki tier iki'ydu galiba. Almak istiyorum arkadaşlar. <clears throat> Hiç aktif olamamamın sebebi ha, gecenin dediğim gibi üçü. Şu an telefonda da bakamam. Şöyle şunu da şöyle. Neyse ben piksel yapacakken H D olmuş print filan. Her şey full set nice. Dediğim gibi görürsün, görüyorsunuz. Mesela ayakkabı hala H D. Onu <clears throat> ayarlayacağım arkadaşlar. Daha yapım aşamasında. Yarın bayağı bir saatimi vereceğim texture pack'e. Neyse şuradaki chestleri almak istiyorum. Arkamdaki chestleri de gidip alacağım. Oraya aldıktan sonra devam edebiliriz yolumuza. Birkaç ayarlama gerekiyor texture pack'e bu arada arkadaşlar. <clears throat> Bu arada eski kanalım Captain Gamer, yeni kanal olarak T bir T M'e geçtim.
Arkadaşlar yarın bannerlar hazır bir şekilde size sunabilirim. Emin değilim. Neyse bu video çıksın, başka bir şey istemiyorum ilk denemede. Herkesin hayali ilk denemede video çıksın, rahatlasın, keyfi. Oo. Yayılsın havasında herkes. Benim için sıkıntı yok. Sizin için her zaman dedim video çıkartmayı. <clears throat> Benim için sıkıntı yok. Ben zaten yedi yirmi dört bilgisayar başındayım. Tabii sokağa çıkma alıyorum, o kadar da şey sanmayın. Bir de gece hala arkadaşlar. Hmm, nasıl diyeyim? Uykuluyum. Aktif değilim. Bir taş kılıç çıksa iyiydi de. Skinimi gördüm. Bu arada arkadaşlar solo S'deyim. Her şeyden geç başladım. Kanala yeni açtım biliyorum, çok geç başladım. Keşke erken başlasaymışım. Ama o zaman bilgisayar durumu çok kötüydü ve şurada bir adam var. Helikopterde galiba diyecekken helikopter tam burada. Nasıl helikopterde olsun be mübarek. Helikopter çıkmak istiyorum. Ba bu, bukluydu galiba oradaki chest. Adam bir şey bırakmış mı? Baş. Bir tane adam gibi kesemedik ya. Çok koydu bana. Neyse hemen şöyle gidip şu helikopter çıkıp bir Iron Sword atmak biraz da rahatlamak istiyorum. Adam var. Galiba. Ama pek güvenmiyorum. Aynen adam var. Çok fena ses kasarım arkadaşlar. Şahin gibi gözlerim var benim böyle. Şahin gibi gözlerim var. Nasıl nasıl dersin Şahin gibi gözlerim? Çok uzak, yani isimleri çok uzaktan görebiliyorum arkadaşlar. Şey kullanmadan. Optifine, Optifine ne ya? Optifine. İnşallah o chest'in buglu olduğunu bilmiyordurlar da almamışlardır. Şu an çok kötüyüm, oynayamıyorum abi, kendime gelmem lazım. Oh, biraz tokat attım kendime. Kusura bakmayın, fazla ses gelirse kusura bakmayın. Bu video çıksın, başka bir şey dilemiyorum. Allah Allah. Dediğim gibi buglu almamışlar. Belki almamışlardır. Da bunlar var. Şunu atmak istiyorum. Bunu hiç sevmem ama pek iyi bayılırım. Dayak yemeyi <laughs> severim. Belki oynayan çocuğa benziyor biraz. Buraya almamışlar. Üstte almışlar, almamışlardır belki ama kesin üstte almışlardır. Alttaki chest'i bilmiyormuş demek ki. Hemen şöyle biraz tokat atmak istiyorum.
Yeterli. Orada sahibi şu an. Biraz daha çubuğumuz olmasını isterdim ben de, evet. Maalesef. Çubuğum yok. <clears throat> Şuradaki tier ikiyi almıştım ben. Hemen şöyle. Nerede bu tier iki ya? Yok abi, almamışlar kesin. Almışlardır. Derken almamışlar. Yer ayrımız hoş. Nice. Bir flintimiz oldu. Güzel. F üç yaparak biraz adam kesmek istiyorum. Adam kesmekten maruz kaldım biraz. Elimi ısıtayım şöyle az olarak. Bu arada arkadaşlar şey, mouse'un adı T üç yüz S. Yanlış da söylemiş olabilirim. Kusura bakmayın. Beni maruz görün. Arkadaşlar dediğim gibi saat gecenin üç iki üç falan. Çok yorgunum. Video çekecek halim var ama yorgunum. İnsanlık hali. Şunu şöyle yapalım. Evet, nice. Oradaki chest'leri göz atmak istiyorum. Belki bir adam almamıştır. Abi tier tutar da. Oo, full set G G. Güzel. Full set olduk. Oo, patates. Sasha'nın patatesi. Abi bunu almamışlar. Bu nedir ya? Ne şanslıyım bugün ya. O botu alayım da bari kırarım. Hmm, bot. Hangisindeydi lan? Bot vardı. Kanala bot mu attınız? Ne yaptınız? Espri yaptım biraz. Ay elimde bugün bir sakatlık var ya. Niye havuç böyle? Golden karatmış. Benim havucum böyle olmaması lazım. Neyse arkadaşlar dediğim gibi. Şuradaki tier ikiyi almış mı? Merak ettim şimdi. Hemen şuradaki tier ikiyi alayım. Tabi almadıysalar. Oo. Ne anam tuzağa düşüyordum. Tuzağa düşsene inşallah adam. Hadi inşallah adam. Onu da kesin bitmeç başlasın. Allah'ım hadi inşallah adam yanlış bilmiyorum niye. Şu an gözlerim beni yanıltmıyordur. Ortaya gidiyor. Hayır.
Hayır, o burada. Ve full iron set. Oh my godness. Arkadan clean up yemem diye umuyorum. Ve güzel rekt çaktı. Ölebilirim. Ama ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Bu video çıkacak abi. Yine bir proluk gö- göstergesi. Nefesim kokuyor yemin. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın, yanlışlıkla F dokuza bastım. Videoyu kapattım. yirmi minutes deathmatch. Öl ya. Bu video çıksın istiyorum. Başka bir şey istemem. Abi seni öldürmem lazım. Seni öldürmem, video çıkartmam lazım. Videonun çıkması lazım. Ölümünü oklayacağım seni. Ölümünü oklayacağım dostum. Ölümüne. Ölümüne. Okum bitene kadar oklayacağım dostum. Evet. Evet, sen öldün dostum. Ve G G. Evet. Güzel. G G. Yazamıyoruz. Neyse, video çıktı. Kanalım yok diyorsa arkadaşlar. Bir şeyden bahsetmedim. İkinci videoda konulara başlayacağım arkadaşlar. Size söz verebilirim. Captain Game'de söz veremedim ama şu texture pack'i bitirmek istiyorum. Çok hoşuma gitti şimdiden yani texture pack. Yaradı falan. Çok nice. Güzel bir oyun oldu. Belki orada da kalırım. Olur olmaz şunları bir giyeyim. Neyse, çok güzel bir oyun oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.